Belediyenin çalışanı, ressam Erol Ceylan abimiz Ali Osman Çebi çizmiş buraya rahmetli. Sonra böyle bir çizim yapmış. Görüyorsunuz. Cami çizimi. Gerçekten emeğine sağlık. Öyle bir çizim yapmış. Yani Araklı'da çok değişik bir versiyonlar. Araklı'nın güzel olmaya devam ediyor. Baktığımız zaman böyle bir çizimi daha olmuş. Üst geçitlerin altı. Emeğine sağlık. Ama yaklaş ya.
Evet değerli takipçilerimiz, şu anda Erol Ceylan belediye personelimizin yaptığı güzel resimler ve karşınızda Ara Haber imtiyaz sahibi Yusuf Genç kardeşimiz.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu güzellikleri Araklı'ya böyle yaşattığı için. Yani ben buradan şunu söylemek isterim özellikle. Bu Erol Ceylan abimize belediye gerçekten değerini de versin. Onu da söylemek isterim. Şöyle de göstereyim size. Bakın burayı da böyle yapmış. Gerçekten tebrik ediyorum kendisine. Bu da değişik bir versiyon. Güzel bir çalışma olmuş. Erol Ceylan abimize çok teşekkür ediyoruz. Burada da Kıbrıs çıkarmasıyla ilgili bir çizim yapmış Erol Ceylan.